Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hücre kısmına devam ediyoruz. Hücre bölünmesi kısmına devam ediyoruz. Neler var hocam bu sefer?
Evet. Hücre bölünmesinin kontrolü nasıl sağlanır bunu öğreneceğiz. Arkasından kanserden bahsedeceğiz. Kanser nedir, nasıl oluşur ve kanser tedavi yöntemleri nelerdir diyeceğiz. Şimdi şöyle Vural Hocam, hani biz genel bilgileri, biyolojik bilgileri, akademik bilgileri çok iyi oturtuyoruz ama sürekli güncellenen müfredatla birlikte sağlıkla ilgili biyolojinin içerisine çok fazla ifade girdi.
Hı hı.
Biz eskiden de kanseri çok konuşuyorduk ama bu kadar denemelerde, özellikle Türkiye geneli denemelerinde vesaire karşımıza çıkmıyordu.
Hı hı.
Ama artık çıkmaya başladı. Doğal olarak bizim sanki böyle bir hayat öyküsü dinliyormuş gibi değil de biyolojik bir bilgiyi, müfredat bilgisini öğreniyormuş gibi bu olayları biliyor olmamız gerekecek. Şimdi biz şu ana kadar interfazdı, S'ti, G'ydi, mitotik evreydi, bir sürü şey konuştuk ya.
Evet.
Bu olur, sonra bu olur, sonra bu olur, sonra bu olur dedik. Nereden biliyor hücre onun olduğunu ki bir sonraki aşamaya geçiş yapıyor? Asıl bunu konuşacağız burada.
Hı
Yani hücre bölünmesinin kontrolü nasıl sağlanıyor bundan bahsedeceğiz. Hücre döngüsünün kontrolünü genler kontrol etmiş olacak. Ve hücre döngüsünün bazı aşamalarında, özellikle interfazın ve mitotiğin iç kısımlarında bu e, kontrol genlerinin e, işlevselliğini üstlenen bazı özel proteinlerimiz olacak. Biz bu özel proteinlere kontrol noktaları diyeceğiz. Ve kontrol noktalarının temel görevi şu. Eğer hücre rutin görevini üstlenmişse, o evrede olması gereken şeyler orada olmuş ise devam ettiği bir sinyal oluşturup bir sonraki aşamaya geçebilirsin şeklinde bir yol gösteriyor.
hı hı.
Ama bir sorun varsa dur ve kendini düzelt diyor. Ve o düzelme meydana gelmezse devam et sinyalini hiçbir zaman vermiyor. Eğer hücre döngüsünde düzenli bir şekilde bu devam et veya dur sinyalleri oluşturulmazsa farklı problemlerle karşılaşmış olacağız.
Hı hı.
Ve aslında şu anda bu devam et ve dur sinyalleri hücrenin belirli aşamalarının sağlıklı bir şekilde devam etmesini sağlamış olacak. Diğer türlü bir sonraki aşamaya geçmemiz engellenecek. Hücre kontrol noktaları G bir, G iki, M kontrol noktası diye adlandırılır.
Hı hı.
Yine müfredatta içeriye giren dışarı çıkan ifadeler var ama biz yine genel kapsamını verelim, bizden günah gitsin. Bu kontrol noktalarında dur ve devam et sinyalleri farklı evrelerde karşımıza çıkacak. Örneğin yine bir saat dilimimiz var.
Hı hı.
İnterfazda konuşmuştuk biz bunu. Uzunca bir evren vardı interfaz evresi. Kısacık bir evren vardı mitotik evre. Ve bu uzun evrenin içerisinde bakın hemen G birin bulunduğu yerde G bir kontrol noktası yer almış. Bu burada yer almak zorunda. Başka bir yerde yer almaz. S evresinin tam olduğu yerde veya G ikinin sonuna doğru G iki kontrol noktası karşımıza çıkar. Mitotik evrenin iç kısmında ise M kontrol noktası karşımıza çıkar. Neden buralarda şimdi görevini konuşurken daha net anlamış olacağız. Hücre döngüsünün kontrolü aksadığında kanserli hücreler veya genetik yapısı değişmiş olan hücreler oluşabilecek ne yazık ki.
Hücre döngüsünde hücrenin yeterli büyüklüğe ulaşıp ulaşılmadığı kontrol edilecek. Biz normalde yeterli büyüklüğe G birde ulaşırdık. O zaman G bir kontrol noktası soracak.
Hı hı.
Yeterli büyüklüğe ulaştın mı kardeşim?
Ha vallah.
Heh, o zaman devam et diyecek.
<laughs>
Ama sorun varsa devam et sinyalini veremeyecek.
Evet.
Dur diyecek. Besin maddelerinin yeterliliğini kontrol edecek hücre kontrol noktaları. Sentez öncesinde ve sonrasında D N A'nı eşledin mi diye hücreye soracak. Özellikle G iki kontrol noktası bunu yapacak. Aslında hangi evreyi denetliyor?
S'i denetliyor.
S'i. Evet. Diyor ki hücre evet D N A'mı eşledim. Bu sefer şunu soruyor. Doğru eşledin mi? Yani herhangi bir mutasyonel durum söz konusu mu varsa dur ve kendini düzelt. Yoksa devam edebilirsin sinyali veriyor. Arkasından özellikle M kontrol noktası diye adlandırdığımız mitotik evrede karşımıza e, çıkan bir kontrol noktası devreye geliyor. Ve e, hatırlarsanız profazda kromozomlarımız oluşmuştu, ipliklerimiz sentezlenmişti, metafazda tek sıra halinde dizilmişti vesaire.
Hı hı.
O süreç içerisinde şunu soruyor. Diyor ki her bir kromozomunun iki tarafındaki kinetokorlara iplikçikliği tutundu mu?
Hı.
İplikçiği tutunduktan sonra sen o kromozomları böleceksin.
Evet.
Eşit şekilde kutuplara ayrıldı mı? Çünkü eşit şekilde kutuplara ayrılmazsa genetik yapısı birbirinden farklı hücreler oluşur.
Hı. Kromozom sayısı artar, azalır.
Evet, artar veya azalır. Zaten Down sendromu, Turner, süper dişilik, süper erkeklik böyle oluşuyor.
Hı.
İşte bunları kontrol ediyor. Sorun varsa dur ve kendini düzelt diyor. Yol veremem diyor. Ama sorun yoksa yoluna devam edebilirsin şeklinde bir sinyal açığa çıkarmış oluyor. D N A'da hasar varsa eğer böyle bir sinyal gelmişse düzeltilir. Hasarın düzeltilemediği yerde dur sinyali o hücrenin bölünmesini tamamen durdurmuş olur. Yani aslında söylediğimiz şeyler bunlar. Metafaz aşamasını e, önlemiş olduk. Mutasyonların önüne geçmiş olduk bu sayede. Aslında bu söylediğimiz şeylerin tamamına biz öz denetim diyoruz. Yani hücrenin kendi kendini kontrol etmesi. Eğer bir hücre öz denetimini yitirirse biz o hücreye zaten ne diyoruz?
Hı hı.
Kanser hücresi diyoruz.
Kanser hücresi.
Yani öz denetimin mutlaka hücre içerisinde sağlanması gerekiyor diyebileceğiz. O zaman hücre bölünmesinde canlılar için önemi nedir? Bundan bahsedelim ve kanserle ilişkisini şöyle bir irdeleyelim hep birlikte. Hücrede D N A'nın hasar görmesi nedeniyle hücrelerin kontrolsüz bir şekilde büyümesine ve üremesine, yani çoğalmasına biz kanser diyoruz. Yani kanserin temelinde aslında D N A üzerindeki genlerin hasar görme durumu söz konusu olmuş olacak.
Hı hı.
Tabii e, bu neyle sağlanacak ya da bir hücrenin büyümesi, bölünmesi neyle kontrol edilecek? Hücre içerisinde büyüme faktörü dediğimiz bazı özel proteinler var. Bu büyüme faktörü dediğimiz proteinler hücrenin hangi büyüklüğe kadar ulaşabildiğini kontrol ediyor. Ve hücre belli bir büyüklüğe ulaştığında normal şartlarda bölündüğünü biliyoruz. Şimdi bölündü, bölündü, bölündü. Hücre belli bir e, artış sayısına, skalasına ulaştığında belli bir yoğunluktan sonra bu bölünme faktörü veya büyüme faktörü dediğimiz proteinin baskısı azalıyor. Yani diyor ki sen yeteri miktarda büyüdün kardeşim, bölündün, tamam yeter bu kadardı diyor.
Hı hı.
Eğer bu büyüme faktörü baskısını azaltmazsa, hücreyi sürekli aynı yönde uyarırsa bu sefer hücre kafayı yiyecek. Ve arka arkaya o iki üzeri n dediğimiz yerin o yere x yazabilirsiniz. Defalarca bölünmüş olacak ve hücre tamamen kontrolü kaybedecek.
Kaybedecek.
Zaten akabinde biz kanserin oluştuğunu söylemiş olacağız. Büyüme faktörünü söyledik. Büyüme faktörünün öneminden bahsettik. Hücre bölünmesinden bahsettik. Kanser hücrelerinde ise dur sinyaline cevap verilemiyor. Bu sürekli bölünme sonucunda hücre bölünmesi kontrolsüz bir şekilde devam ediyor. Şimdi görsel ifadeler karşımıza bolca gelecek. Normal bir hücre, kanserli bir hücreye baktığımızda hücrenin yapısal bir değişikliğe uğradığını görsel üzerinden görebiliyorum. Ve bu değişikliğin temelinde ne vardır dedik?
Hı hı.
Genlerin işleyişi değişiyor. Normal bir hücreymiş gibi düşünseydim eğer, işte iki üzeri n şeklinde çoğalırdı, büyüme faktörü baskısını azaltırdı ve hücre derdi ki tamam kardeşim ben artık bölünmüyorum derdi. Ancak kanserli bir hücre olduğundan dolayı hücre arka arkaya arka arkaya arka arkaya sürekli bölünüp bir hücre yığını oluşturuyor.
Hı hı.
Eğer bu şekilde bir hücre yığını oluştuğunda büyüme faktörünün etkisiyle büyüme sonlanırsa sıkıntı yok. Ama büyüme son, sonlanmaz da her bir hücre kendi içinde tekrar bölünmeye başlarsa kötü huylu tümör dediğimiz tümör meydana gelmiş olacak. Ne demek kötü huylu tümör? Birazdan onu konuşacağız. Şekil olarak da dış görünüş itibariyle de sağlıklı bir hücreyi kanserli bir hücreden ayırt edebiliriz aslında. Bakın çekirdek iç yapısında deformasyonlar olmuş ve dolu dolu çekirdek eşlemesi meydana getirmiş.
Evet.
Yani aslında evet, yani her şey kaybolmuş burada.
Kontrolsüz.
Yani biz diyorduk ki çekirdeği böleyim ki sitoplazma. Adamın umurunda değil. Diyor ki üç tane çekirdeğim var kardeşim. Her kafadan bir ses çıkıyor. Hücre arka arkaya sitoplazmasını bölmek zorunda kalıyor. O zaman kanserli bir hücrede ben büyümenin yeterli seviyeye kadar ilerlemesini bekliyor muyum aslında?
Hayır.
Hayır, tamamen çekirdeğin keyfiyle alakalı bir durum. Her hücre hayatı boyunca belirli sayıda bölünürken sağlıklı hücreler bu şekilde kontrol altında tutulabilirken kanser hücrelerinde kontrolsüz bir sayı artışı söz konusu olacak. Ve kanser hücreleri bölündüğünde hücre yığınları meydana gelecek. Bu hücre yığınları özellikle böyle kitle halinde sert bir doku oluşumuna sebep olursa tümör ya da ur ifadesini kullanıyoruz bunun için.
Hı hı.
Hani olur göğüs boşluğunda olur, koltuk altı bölgesinde olur, bazı insanlarda kasık bölgesinde olur. Kanser hücrelerindeki bu tümör dediğimiz yapının da iki tane türevi var. Bunlardan birisine iyi huylu tümör, diğerine ise kötü huylu tümör diyoruz. Tümör oluşmuş, Ama belli bir noktadan sonra işte o büyüme faktörü dediğimiz yapının baskısıyla veya oradaki proteinlerin emir göndermemesiyle o bölgede sadece sınırlı kalmış ve diğer doku organlara yayılma eğilimi göstermiyorsa biz buna iyi huylu tümör diyoruz.
Hı hı.
Mesela şu anda bizim ülkemizde de en çok gündemde olan kanser tiplerinden birisi kadınlarda meme kanseri. Bir kitle tespit edilir ve altı ayda bir veya on iki ayda bir belli zaman dilimlerinde derler ki gel seni bir ultrasona alalım, o kitlenin çapını ölçelim ve belirli periyotlarda artışını hesaplayalım. Eğer ciddi bir artış söz konusu değilse veya korkutucu bir noktaya ulaşmıyorsa mesela derler ki bu iyi huylu tümör. İstiyorsan aldırabilirsin rahatsız oluyorsan ama seni herhangi bir şekilde etkileyecek bir şey değil bu. Şu an üremesini durdurmuş, sıkıntı yok der.
Hı hı.
Ama tam tersi bir durumda karşıma gelebilir. Yani kitle oluşmuş ve oluşan o kitleyle birlikte oradaki kontrolsüz çoğalan hücre diğer doku ve organlara yayılmaya başlamış. Nasıl yayılıyor diğer doku ve organlara? Böyle hani kanser sıçramış diyoruz ya, sıçrıyor mu gerçekten?
Kanla gider.
Harika. Veya lenf sıvısıyla gidiyor ve o var olan problemli bölgeden problemli hücrelerin diğer doku ve organları ele alma şekline biz metastaz diyoruz.
Hı hı.
Yani yayılım metastaz olarak karşımıza geliyor. Lenf ve kan yoluyla kanser hücreleri diğer doku ve organlara yayıldı. Nasıl tedavi edeceğiz? Radyoaktif ışınlar kullanacağız. Kemoterapi dediğimiz kimyasal maddeler kullanacağız veya cerrahi yöntemlerle o kitleleri oradan uzaklaştırmaya çalışacağız. Peki bu noktaya nasıl geliyoruz biz? Yani kansere sebep olan faktörler nelerdir dediklerinde maalesef tütün mamulleri, alkol, kozmetik ürünler, radyasyon, uzun süre güneş ışığına maruz kalmak, hava kirliliği, genetik yatkınlık, genetik faktörler, bir sürü sebebi var diyebiliriz aslında kanserin. Kanserle mücadelede erken tanı çok önemli. Tedavi olabildiğince kolaylaştırıyor. Diğer türlü yayılması ciddi anlamda hızlı. Ve hani şöyle, kuluçka süresi o kadar sinsi bir hastalık ki kendini hemen göstermiyor zaten. Çok nadir yani. Kendinden şüpheleniyorsan ya acaba böyle mi, hastalık hastasıysan belki anlıyorsun olayı. Yoksa baya baya yol almış oluyor. Sağlık taramalarına belki ara ara tabi olmak gerekiyor. Belki bu anlamda işte kırklı yaşlarda özellikle kadınlarda e, rahim ağzı kanserinin görülme riski daha fazla olduğu için öyle bir taramaya girmesi, erkeklerde prostat kanserinin çok fazla olduğu için öyle taramaya girmesi gerekiyor. Şu an devlet destekli bir sürü aslında tarama birimleri var. KETEM daha popüler, daha bilindik bir birim mesela.
Hı hı.
E, bu şekilde taramalar yaptırarak aslında hücre bölünmelerimizin en azından kontrolünü gözlemleyebiliriz. Kanserle ilgili olarak demiş, yargılarından hangileri doğrudur? Hücrelerin kontrolsüz bir biçimde bölünmesi sonucu oluşur.
Doğru.
Hücrelerin öz kontrolünü kaybetmesi sonucu oluşur.
Doğru.
Oluştuğu dokudan daha uzak dokulara yayılmasına metastaz denir.
Metastaz doğru.
Her üçünü de doğru kabul ettik ve E şıkkı işaretledik.
Hocam çok teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar.
Rica ederim.
Yeni videolarımız geliyor. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.